Zeynep'in kaza yaptığı yer. Zeynep burada katledilmeseydi bugün Zeynep buraya gelecekti. Sizin gibi, gençler gibi Cumhuriyeti kutlayacaktı. Ama Zeynep için buna izin vermediler.
Bursa'da yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlamaları büyük bir coşkuyla sürerken aynı caddede yürek burkan anlar yaşandı. Geçtiğimiz yıl aynı yerde on dokuz yaşındaki ehliyetsiz sürücü Efe Şayık'ın kullandığı pikabın çarpması sonucu hayatını kaybeden on altı yaşındaki Zeynep Naz Sarıkaya'nın annesi kızının ölüm yıl dönümünde kalabalıklar arasında adalet aradı. Ehliyetsiz sürücü Efe Şayık kazadan sonra sadece elli beş gün tutuklu kaldıktan sonra serbest bırakılmıştı. Dosya şu anda istinaf mahkemesinde. Acılı anne, Cumhuriyet Bayramı kutlamalarının yapıldığı o yolda kızımın ölümüne adalet bu mu diyerek kalabalıklar arasında sesini duyurmaya çalıştı. Cumhuriyet'in yüz ikinci yılında Bursa'da coşku ve hüzün bu kez aynı caddeye sığdı.